Merhaba arkadaşlar, size saçın alımını göstermemiştim. Öncelikle arkadaşlar Twice Square oyuna girip bu saniyeden önce o, o eşyayı gösterdikleri eşyayı bulmanız gerek. <coughs> Bularken şu dedektörü kullanabilirsiniz. Eşyaya yaklaştığınızda dedektör kırmızı yanıp ötecek. Daha çok yaklaştığınızda çok kırmızı yanacak ve ses gelecek. Bu kadar da arkadaşlar. Ve ben nasıl aldığımı göstereyim size. Bakın bu kız da saçı almış. Ne yapıyor? Bu, o bulduğumuz oyuncaklar şuraya işe yarıyor. Şuraya tıklıyoruz. Tıkladığımızda böyle bir yer geliyor ve bizim topladığımız bütün oyuncakları gösteriyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir sürü topladım yani. Ayıp olmasın da daha fazla toplamak istiyorum. Bakın yine geldi bildirim. Şöyle. Burada. Arkadaşlar bir saçı nasıl soruyor. Diyeceğim ki hayır Freddy. Arkadaşlar oyuncağı buldum.